Ben Doçent Doktor Necmettin Penbegül, üroloji uzmanıyım. Bursa Hayat Hastanesi'nde çalışıyorum. Az önce ziyaretini yaptığımız mışıl mışıl uyuyan bebeğimiz 2 yaşında. Karın ağrısı nedeniyle yapılan tetkiklerinde böbreğinde yaklaşık 2 santimlik taş saptanmıştı. Bu tarz büyük taşlarda normalde sırttan delik açarak 1 santimlik taşları temizliyoruz. Ama çocuk hastalarda daha küçük, daha narin işler yapmak gerekiyor. Tabii çocuk hastalarda taş hastalığı çok nadir olduğu için bununla ilgili özel ekipmanlara ve gerçekten bu konuda ciddi bir deneyime ihtiyaç var. Biz bu bebeğimizde 1 santimlik değil de yaklaşık 4 milimetrelik ultra mini yöntem dediğimiz yöntemle sırttan bir tünel açıp taşlarını temizledik. Tamamını bitirdik. Hastanın bugün ameliyattan sonra birinci günü. Ziyarette de gördüğünüz gibi çocuğumuz tüm kateterlerinden kurtulmuş, mışıl mışıl uyuyordu. Kapalı ameliyatların bu güzelliği var. Ameliyattan sonra kısa bir dönemde çocuk hastalarda dahi normal hayata dönebiliyoruz. Bu vesileyle herkese geçmiş olsun diliyorum. Tüm çocuklara sağlıklı günler diliyorum.